Herkese merhaba. Bu videoda 2025 yılına girerken yatırımcıların radarına sıkça takılan, Türkiye'nin en dikkat çeken 10 hissesini birlikte inceleyeceğiz. Ama hemen baştan uyaralım. Bu video kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Amacımız, Türkiye'nin önde gelen şirketlerini ve bu şirketlerin neden yatırımcılar tarafından ilgiyle takip edildiğini sizlere anlatmak. Peki, hangi hisseler öne çıkıyor? Hadi gelin, hep birlikte bakalım. Listemizin başında gökyüzünün devi var, Türk Hava Yolları, yani THYAO. Dünyanın en geniş uçuş ağına sahip havayolu şirketlerinden biri olan THY, 2024 yılında hem yolcu sayısını hem de gelirini ciddi oranda artırdı. Pandemi sonrası toparlanma sürecini gerçekten çok iyi yönetti. Bugün İstanbul Havalimanı üzerinden yüzlerce farklı noktaya uçuyor ve global havacılık sektöründe önemli bir marka değeri oluşturuyor. Yatırımcıların ilgisi de tam olarak buradan geliyor. Yüksek döviz geliri, güçlü marka bilinirliği ve geniş operasyon ağı. Yani hem Türkiye'nin hem de dünyanın ekonomik gidişatına doğrudan temas eden bir şirket. İkinci sırada Türkiye'nin en köklü finans kurumlarından biri olan Akbank var. Bankacılık sektörü, bildiğiniz gibi Borsa İstanbul'un bel kemiğini oluşturuyor ve Akbank bu alandaki en güçlü oyunculardan biri. 2024 yılında karlılığını artıran Akbank, özellikle dijitalleşme yatırımlarıyla öne çıktı. Mobil bankacılık uygulamaları, bireysel ve ticari kredilerdeki dengeli büyümesi, yatırımcıların güvenini pekiştiriyor. Ayrıca Akbank, düzenli temettü dağıtımıyla da uzun vadeli yatırımcıların ilgisini çekmeyi başarıyor. Kısacası, istikrarlı büyüme, sağlam bilançolar ve güvenilir bir geçmiş. Üçüncü sırada ise Yapı Kredi Bankası, yani YKBNK bizleri karşılıyor. Koç Holding bünyesindeki bu banka, güçlü sermaye yapısı ve teknolojik dönüşüm stratejileriyle son yıllarda oldukça dikkat çekiyor. Yapı Kredi özellikle bireysel bankacılıkta, dijital hizmetlerde ve kredi kartı pazarında önemli bir oyuncu konumunda. Yatırımcılar, Yapı Kredi'yi genelde Akbank ve İş Bankası ile birlikte sektörün üç büyük direğinden biri olarak görür. Beşinci sırada savunma sanayimizin gururu Aselsan. Türkiye'nin en büyük savunma elektroniği şirketi olan Aselsan, yerli ve milli savunma projelerinde kilit rol oynuyor.
Radar sistemlerinden haberleşme çözümlerine, insansız araç teknolojilerinden elektrooptik sistemlere kadar çok geniş bir ürün yelpazesi var. Yurt dışı ihracatları da her geçen yıl artıyor. Yani Aselsan sadece Türkiye için değil, global savunma sektörü için de önemli bir oyuncu haline geliyor. Yatırımcılar, uzun vadede teknolojik büyüme ve savunma sanayi potansiyeli nedeniyle bu hisseye büyük ilgi gösteriyor. 6. sırada, ulaşım ve turizmin kesişim noktasında yer alan TAV Havalimanları bulunuyor. TAV, sadece Türkiye'de değil, dünyanın pek çok ülkesinde havalimanları işletiyor. Havalimanı işletmeciliği, duty free gelirleri, otopark hizmetleri ve yer hizmetleri gibi birçok farklı kalemde gelir üretiyor. Turizmdeki canlanma, TAV için doğrudan pozitif bir etki yaratıyor. Bu nedenle 2025 yılı özellikle seyahat trendlerinin artmasıyla birlikte TAV için oldukça dikkat çekici olabilir. 7. sırada Şok Marketler, yani SOKM var. Türkiye'nin en hızlı büyüyen perakende zincirlerinden biri olan Şok, binlerce mağazasıyla ülke genelinde geniş bir erişime sahip. Gıda perakendesi, ekonomik dalgalanmalara karşı nispeten daha dayanıklı bir sektör olarak bilinir. Şok Marketlerin uygun fiyat stratejisi ve yaygın dağıtım ağı özellikle zorlu ekonomik dönemlerde dikkat çekiyor. Yatırımcı gözüyle bakarsak, istikrarlı nakit akışı, düzenli büyüme ve geniş müşteri tabanı önemli avantajlar sunuyor. 8. sırada enerji sektörünün önemli oyuncusu Enerjisa Enerji var. Sabancı Holding çatısı altındaki bu şirket, elektrik dağıtımı ve perakende satışta lider konumda yer alıyor. Enerji sektörü, Türkiye'nin büyümesinde kilit bir öneme sahip. Enerjisa, sürdürülebilir enerji projeleri, yenilenebilir kaynaklara yatırımlar ve karbon azaltımı hedefleriyle geleceğe odaklanıyor. Bu da şirketi, uzun vadeli yatırım perspektifinde yeşil dönüşüm temasına uygun bir konuma getiriyor. Ve listemizin sonunda BİM Birleşik Mağazalar var. Türkiye'nin en büyük perakende zinciri olan BİM, indirim marketi modelinin lideri. Uygun fiyat politikası, güçlü tedarik zinciri ve maliyet kontrolü konusundaki başarısı, BİM'i yıllardır istikrarlı bir büyüme grafiğinde tutuyor. Ekonomik dalgalanmalarda bile dayanıklılığını koruyan bir şirket olarak öne çıkıyor. Evet, 2025'te dikkatle izlenmesi gereken 10 Türk hissesine hep birlikte göz attık. Tekrar hatırlatalım, bu video kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Her yatırım kararı, kişisel risk algısı, finansal durum ve hedeflere göre verilmelidir. Ama bu şirketler, Türkiye'nin ekonomik büyümesini, teknolojik dönüşümünü ve küresel rekabet gücünü anlamak açısından mükemmel örnekler sunuyor.
Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.